iki bin on bir seçimlerinde bize oy vermiş ama yedi Haziran seçimlerinde oy vermemiş olan kardeşlerimizin gönüllerini inşallah yeniden kazanacağız. Buna ihtiyacımız var. Ve biz yola çıkarken bir şey daha söyledik. Biz devlet adına millet nezdinde siyaset yapmak için yola çıkmış bir parti değiliz dedik. Bilakis millet adına devlet nezdinde siyasete talip olduğumuzu söyledik. Ama zaman içerisinde az da olsa devletçi politikaları hissetmiş olmalı ki vatandaş, seçmen bize yedi Haziran'da uyarıda bulundu. İnşallah biz kuruluş gayemize, yola çıkarken söylediklerimize yeniden dönerek, fabrika ayarlarına yeniden dönerek inşallah ilk seçimde yeniden tek başımıza iktidarı yakalayacağız.